Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. House Flipper'ın başka bir ek paketi olan Luxury Flipper'dan devam edeceğiz. Hatırlarsanız Pet Flipper'ı bitirmiştik artık ve Luxury Flipper'a devam ediyorduk. Şimdi ben bu daireyi yapmak istedim açıkçası. Kusursuz daireymiş ismi. Patrick zarif bir tarza sahip olduğunu düşünüyor. Keşke bunu göstereceği bir evi olsaydı. Neyse ki kapanan müzik okulunun bir motele dönüştürülmekten kurtarılmaya ihtiyacı vardı. Patrick'in göz önüne almadığı şey çocukların müzik yeteneklerini icra etmek için kullandıkları odaların içinde yaşamaya pek de elverişli olmamasıydı. İç mekanın o kibar ruhunu çok da kaybetmeden bir şeyleri değiştirecek birini arıyor. Bu işe var mısın demiş. Varım. Hadi başlayalım. Sonunda geldin. Hakkında çok şey duydum.
Now, what we have here, an old music school.
Bak, şimdi bakalım elimizde ne var demiş. Eski bir müzik okulu, şık ancak sıkıcı.
Classy, but boring. Let's bring a little more life into this place.
Buraya biraz hareketlilik getirelim.
Personally, I think your portfolio is legendary.
Bence portfolyon efsane görünüyor. Teşekkür ederim. Oo, bayağı fena ama burası.
That's why I wanted you to be the one who will work on this new apartment of mine.
Bu yüzden bu yeni dairemde çalışacak olan kişinin sen olmasını istedim.
I want a king-size bed over there and an awesome wardrobe so I can suit up, as I always do.
Buraya battal boy bir yatak ve her zamanki gibi takım elbiselerimi koyabileceğim harika bir gardırop istiyorum.
No offense, but I have way cooler things to do than hang out here with you.
Peki. Kusura bakma ancak seninle burada takılmaktan <laughs> daha önemli işlerim var benim.
Let me know when this place stops being lame and starts being awesome instead.
Buranın kaba işi bitip güzelleşmeye başlayınca bana haber ver. Peki canım. Kusursuz bir daire yapabilecek miyiz bakalım. Hadi başlayalım. Oy. Şuradan başlayalım. Bayağı işimiz var gibi duruyor yine. Bakar mısınız? Çok fena buralar. Pencereleri de değiştireceğiz. Şunları da atalım. Koltuğu yenileyeceğiz galiba. Pencereyi bir değiştirelim. Tamam. Yukarıdaki pencereleri de değiştireceğiz sanırım. Evet. İyi, buradan değiştiriyor olmamız iyi oldu. Yoksa merdivenle uğraşacaktık. Hadi bir temizleyelim. Satılacak şeyleri bir satalım ya. Bir dakika önce. Ayak altından çekilsin. Evet, ne demiş? Pencereleri değiştir, döşeme yenileme, merdiveni değiştir, çöpü dök, eşyayı sat. Tuvalet tabelası, acil çıkış tabelası şu. Tuvalet tabelası nerede? Ha şu. Çok renkli sandalye. Şunları da satacağız.
Başka nerede var sandalye? Girişte mi vardı? Aynen. Makyaj pufu. Koyu renkli makyaj pufu. Bu mu? Evet. Kiri temizle. Bu ne? Tamam. Bardakmış. Ahşap sehpa, deri koltuk. Ahşap sehpa. Ha pardon, onları satın alacakmışız. Ben yine yanlış okudum. Şu çöpleri bir atalım da. Hazır gelmişken pencereleri de değiştirelim. Seni de değiştirelim. Yukarıdakileri de değiştirelim. Tamam, şuraları bir temizleyelim. Aşırı tozlu burası. Kiri temizle %97'de kaldı. Neresi? Şurada bir şey kalmış. Bir de şuralarda var. Tamam. Bu ne? Oy, orası berbat. Neyse, devam edelim. Bunu bir yenileyeceğiz. Hadi koltuğu bir yenileyelim. Ne diyor? Bir okuyalım önce. Bu orijinal bir Victoria divanı mı? Bu harika olurdu. Döşemesinin üstündeki kır deseni oldukça kötü. En azından temizlenmesi gerekiyor demiş. Tamam. Tamam canım. Çıkıp durma. Okuduk. Temizleyelim. %99'da kaldım. Bakayım bir buralarda mı bir şey unuttum. Tamam. Çerçeve, arka, ön. Ha tamam, temizliyoruz şimdi de. Tamam, temizledik ama şurayı temizlememiştim. Almasan iyi olurdu. Rengini okyanus derinliği mi yapsak? Zümrüt yeşili, Yunan zeytini yapalım. Üf. Tamamdır. Şuraları yapacağız. Temizleyelim. Ha, ayaklarını da Avrupa akça ağacına boyayalım. Her tarafı da yemyeşil olmasın. Of, bitirdik. Ha, bitirmemişiz. Arka taraf varmış. Bir dakika, orayı da yapalım.
Çok vakit aldı ya bu koltuk. Bitti. Evet, bitirdik. Bence güzel oldu ya, baksanıza. Üf. <laughs> Hadi gidelim. Başka ne yapacağız? Merdiveni değiştireceğiz. Buralar falan böyle kalıyor galiba. Eşya satın alacağız. Buradan bir çıkıyorum. Şu tarafa geliyorum. Evet, alacaklarımızı bir alalım. Deri koltuk. Yeşile uyum sağlasın. Bence bu renk güzel. Onları da şöyle alalım. Ama böyle de çok yok. Şuraya alacağım. Ama bar tezgahı falan diyor ya. Tamam tamam. Evet. Bunları böyle alacağım. Devam ediyorum. Ahşap sehpa. Bu da böyle olsun. Bar tezgahı. Amerikan kara ağacı olsun. Çünkü divanı öyle yaptık. Şöyle şuraya koyayım işte ya. Buraya bir insan geçebilir mi? Biraz daha şöyle yapalım. Ha pardon. Şöyle yapacağız. Yo, doğruymuş. Yamuk mu oldu? Evet. Tamam. Bar taburesi alalım. Kaç tane? 1, 2, 3. Tamam. Bundan da 2 taneymiş. O zaman biri buraya olsun. Biri de buraya olsun. Çubuk raf. Rafı da şöyle koyalım. Portre. Artık portre alacağız. Portreler de biri böyle olsun. Biri böyle olsun. Biri de şuraya olsun. Tamam, merdiveni değiştirelim. Merdiven de ahşap olsun. Tamam, bu renk olsun bence. Evet, geldik şuraya. Üf, bu ne ya? Eşyayı satalım. Banyo kapısı. Şu. Ayna. Tamam, bu kadar. Çöpü dökeceğiz. Kiri temizleyeceğiz. Tamam, fayansları döşeyelim. 20 duvarı burayla boyayacakmışız. 10 duvarı da kahverengi mermerle boyayacakmışız. Ama burası çok kötü olmuş ya. Bir bakayım. Bu duvarları, bunun ve diğer karşısındaki duvarı beyaza boyayacağız. Diğer yerleri de mermer yapacağız. Tamam, banyo kapısı alacağız. Tuvalet kağıdı tutucu alacağız. Ayna alacağız. Aksesuarlar kaldı. Banyo kapısı da böyle olsun. Acaba Şöyle mi yapsak? Yoksa böyle mi olsa? Neyse, vazgeçtim. Ahşap beyaz olsun. Tamam, banyo bu kadardı. Çıkalım banyodan. Şu kalsın. Belki ihtiyacımız olur. Bu kat bu kadar galiba. Başka bir şey yok. Yukarı çıkalım. Buraları temizledim ben. Ama %80 temizlemişim. Kendimi tutamadım ve temizledim. Nerede kir var? Neyse, önce şu cam kırıklarını toplayalım. Atalım. Pencereleri değiştirelim. Tamam, satacaklarımızı bir satalım önce. Ayak altındaki eşyalar gitsin. Ampullü avize, lale abajur, şu. Bir de şunu satacağız. Aa, kaldık burada. Sütunları satacağız. Aa, bunu sattırmıyor. <laughs> Tamam. Şu halıyı satacağız. Bunları satacağız herhalde. Ha, bunu yenileyeceğiz. Yine tabelaları sattırıyor. Acil çıkış tabelası. Bir de bir ışık varmış, lamba. Ha, şu. Tamam. Bir de şu odaya ben bir girebilir miyim öncesinde? Burayı bir halledeyim de önce. Pencereleri değiştirelim. Satacaklarımızı satalım. Başka keman. Duvarları yıkacağız. Tamam, 24 tane duvar yıkacakmışız. Devam ediyorum. Onları bir yıktım. Tamam, duvarları yıkmaya bir devam edelim. Şuralar da yıkılacak galiba. Evet. Tamam, şimdi duvarları elden geçir diyor. Döşeme yenileme. Şunu bir yenileyeceğiz. Nereden başlayalım? Bu da okyanus derinliği olsun.
Aa, çok güzel. <laughs> Bitti. Vallahi güzel oldu. Duvarları elden geçireceğiz. Bak boya, beyaz boya istiyor. Gideyim de onu getireyim bari. Ama çok karanlık oldu yine. 100 tane duvarı beyaza boyayacağız ve 25 duvarı da mermer yapacağız. Ve delikleri sıvayacağız. Bir dakika, önce onları halledelim. Burası da 2. Tamam, bir bu dursun da ne olur ne olmaz. 100 duvarı boyayacaksam ben bir şuradan başlayayım ya. Yine böyle bir garip oldu ya burası. O yüzden ben galiba devamını da getireceğim. Tamam, bitirdim. Yalnız şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel manzara. Neyse, devam edelim. Eşyayı satın alacağız. Şunu bir çöpe atalım. Koyu renkli divan. Önce yine ışıkları alacağım. Tamam. Şimdi bu tarafı mutfak yapacağız. Diğer taraf oturma odası, işte salon neyse öyle olacak. Buzdolabı takım takım. Şu takımlardan başlayalım. Bence bu renk olsun. Yani ben burayı düşündüm ama umarım oyun da benim gibi düşünmüştür. Tamam, mutfağı böyle yaptım. Piyanoyu da şöyle alayım yanına. Tamam. Şimdi salon tarafına geçelim. Koyu renkli divan. Yo, böyle kalsın. 2 taneymiş. Tamam, şöyle yapalım. Yemek masası. Yemek masası da şöyle olsun. Tamam. Sehpa. Sehpayı da şöyle koyalım. Puf, puf, puf böyle olsun. Komodin. O da şuraya gelsin. Tamam, tablolar kaldı. Tabloları da şöyle koyalım. Ha, bu böyle olmadı. Şunları bir karşıya alalım. Tamam, bu da böyle olsun. Burayı da bitirdik. Hadi çıkalım yukarı. Şu kapıları bir satalım. Tamam. Burada da 3 odamız var. Şurayı bir temizleyelim de. Hangi kapıyı satmadık biz? Bir yeri, aa, bir kapıyı satmadın diyor bana. Ha, şurada bir tane daha varmış. Kiri temizle daha %34 diyor. Neyse, şu odadan başlayalım biz. Oo, Moonrise Bay manzaralı. Çöpü dökelim.
Yine odaların yerleşimini değiştiriyoruz. Kırıyoruz yine. Kıralım bakalım. Nereyi kırıyoruz? Bir dakika. Burayı kırıyoruz. Başka nereyi kırıyoruz? Burayı. Bu ne böyle ya? Üst duvarları inşa et. Tamam, pervaz yapacağız galiba şuraya. Yer karolarını döşeyelim. Evet, banyoyu bitirdim. Banyo bu şekilde. Şöyle kapı taktırmadı. Herhalde şu yan odalardan taktıracak bana kapıyı. Duvarları elden geçir, beyaza boya demiş burası için. Hemen gidelim, beyaz boyamızı bir alalım aşağıdan. Sabah oldu. Aha, geçemiyoruz. Burası yatak odasıymış. Ben çok anlayamadım ama <laughs> yatak odasıymış. Bu şekilde yapmak durumunda kaldım. Şimdi bu pufu konuşamadım. Buraya koyarsam geçemeyeceğiz şuraya ama. Neyse, yani duvar kağıtlarını yatağın oraya yapmayı düşünmüştüm ama neyse artık ne yapalım, olmadı. Kapıyı bundan yapmıştık galiba. Geri kalanını beyaz yapmıştık. Bunu banyo kapısı, bunu şuradan koyacağız. Aa, olmadı. Yerleştiremedim bir türlü. Tamam. Buraları da mecbur gardırobu falan koyacağız. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Tamam. Yatak odası da böyle oldu. Çıkalım buradan da. Buraya niye kapı? Ha tamam. Sonradan yaptıracak. Tamam, en son burayı halledeceğim. Şöyle bir temizleyeyim de. Temizleyelim bakalım. Örümcek ağlarını. Neyi satıyoruz? Tabure. Tabure nerede? Bunları satıyoruz herhalde. Kabalık olur dedi bana. Şık tabure hangisi? Bu. Ha tamam. Çöpü bir dökelim.
Kan kırmızısına boya diyor bana. Çöpü dök. Ha, şurada var bir tane. Başka? Şurada var. Tamam. Kan kırmızısına boyayacakmışız. Boyayalım. Evet, buraya da koltuk, bilgisayar koyuyoruz şu an ve tablolar koyacağız. Bu burada dursun. Burası da çalışma odası olmuş. Tamam, diğer tabloları buralara böyle sığdıracağız. Tamam, burası da böyleydi ofis. Çıkalım. Son odadayız inşallah. Burası çocuk odasıymış. Çok tatlı eşyalar var. Bakar mısınız? Kirli sepeti falan var. Şurada floresan yıldızlar var. Lamba çok güzel falan. Şurada küçücük minicik sandalye, masa falan var. Burası da böyleymiş. Çok hoşuma gitti. Şunu bir satalım. Bununla işimiz kalmadı. Tamam, burayı bir boyayalım beyaza. Bir kapıları alalım da önce. Ve bitti. Tüm görevleri tamamladık. %100. Hadi bakalım neler yapmışız. Evi gerçekten bayağı değiştirdik ya. Bakar mısınız şuraya? Üf. Bence güzel oldu. Ben de bu bölümün sonuna geldim. Bakalım bundan sonraki evlerimiz nasıl olacak? Umarım bu evi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.